Düğünlerin başlamasıyla birlikte çeyizlik beyaz eşya satışlarında hareketlilik yaşanıyor. Pandemi nedeniyle birçok sektörde satış hacmi küçülürken bunlardan birisi de beyaz eşya sektörü oldu. Özellikle yeni evliler ve evlenme arifesindeki çiftlerin ihtiyacı olan beyaz eşyaya bu yıl talep az oldu. Koronavirüs salgını ve buna bağlı olarak alınan kısıtlama kararları çeyizlik beyaz eşya alışverişlerini de olumsuz yönde etkiledi. Temmuz ayı ile birlikte düğünlerin başlaması beyaz eşyaya olan talebi tekrar yükseltti. Çiftler düğün sezonunun açılmasıyla birlikte beyaz eşya satan işletmeleri ziyaret etmeye başladı. Ev eşyaları işletmesi sahibi İbrahim Eldem, iki bin on dokuz yılına göre genel satışlarında gözle görülür bir düşüş olduğunu belirtti. Eldem, normalleşme adımlarıyla birlikte sektörde bir canlanma olduğunu ifade etti.
Teknoloji mağazalarının ve A V M'lerin kapalı olmasından dolayı e, tabii ki ilk başta Mart ayının e, işte ikinci çeyreğinde on beş günlüğünde, sonra Nisan ayında tabii satışlarımızda gözle görülür bir düşüş oldu. Daha sonra e, iş ortağımız olan firmaların yapmış olduğu kampanyalarla ve bu e, açığı kapatmaya başladık. E, tabii Haziran ayında e, sokağa çıkmayla, normalleşme sürecinin olmasıyla birlikte e, tüm sektörde, beyaz eşya sektöründe gözle görülür bir artış oldu. Bu artışla birlikte de e, tabii ki iki bin on dokuz yılına göre düşüşümüz var. Bu da hani normal sayılır. Çeyizlik bazında e, düşüşümüz çok fazla oldu. Ama normal satışlar bazında düşüşümüz de arttı. İnsanlar şimdi evlerinde karantina sürecinde oturdukları için e, bu çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ürün gamı özellikle e, daha kapsamlı ürünler istediler. Yani evindeki çamaşır makinesi altı kilogram, yedi kilogramsa ihtiyacı gidere görmedi. dokuz ve on kilogram çamaşır makinesinde satıldı. İşte bulaşık makinesinde daha çok insanlar evde oturdukları için daha hijyen ve daha çabuk, e, yıkayan bulaşık makinelerine doğru gittiler. O yüzden Haziran ayında satışlarımız arttı ve, e, Temmuz ayında da artmaya devam ediyor.